Evet, hoş geldiniz. Şimdi telefonumdan da açayım. Şöyle açıyorum. Evet. Hepiniz hoş geldiniz. Şöyle yaklaştıralım. Tamam, şöyle yapalım. Evet, sesim geliyor mu? Evet. Kusura bakmayın. Yani özel dersim vardı. İnanın daha akşam yemeği bile yiyemedim. Yani çok geç olmasın diye. Bu saatte saat sekizde ancak ders yapabildim. Çünkü her günüm maalesef yani e, dersle dolu. E, uzun zamandır da yani iki haftadır da YouTube dersi yapamıyorum. Tabii soruyorlar YouTube dersine devam edecek misiniz? İşte çok yoğunum. Elimden geldiğince işte yapmaya çalışıyorum ama bu şekilde hepinize hoş geldiniz diyorum. Evet. Ee, şimdi altıncı üniteyi beraber işlemiş olacağız. Evet. Tamam. Kitabımız, evet. Hocam gidenin yeri gelmiyor. Ee, Yiğit zannedersem dershanedeki öğrencim mi? Yiğit sen misin? Yiğit Kırkaya diyor ama evet. İkinci dönem dershaneye devam edemiyorum yoğunluğumdan dolayı. Ee, dershaneden öğrencim Yiğit olabilir. Kendisi yedinci sınıf ama sağ olsun böyle derslerime katılıp bir selam veriyor. Evet, şimdi merhaba hocam. Hepinize merhaba diyorum. Lütfen bırakmayın. Elimden geldiğince yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Evet. Evet. Şimdi kitabımız More and More kitabı. Evet. Practice Book. altıncı ünite. Şu anda altıncı ünitede olmanız lazım. Veya başladınız ya da başlamak üzeresiniz altıncı üniteye. Biz de bugün hangi kitap? More and More Practice Book. Evet. Sayfa kaç arkadaşlar? altıncı ünite. Yani sayfa yetmiş beş. Evet. Hepinize tekrar hoş geldiniz diyorum. Sesim zannedersem iyi geliyor diye düşünüyorum. Tamam. Peki. Şöyle büyütüyorum şimdi. Evet. Ünitemizin ismi At the Playground. Ne demek? Playground oyun sahası, oyun alanı, oyun parkı anlamına geliyor. At the playground yani oyun parkında, oyun sahasında, oyun alanında anlamına geliyor. Şimdi kelimeleri hep beraber tekrar edelim. Benle beraber bakın tekrar ediyorsunuz. Evet, şöyle kaydırıyorum.
Chess. Chess. Satranç. Evet, şöyle yanaştırayım biraz daha. Biraz daha şöyle yapabilirim. Evet. Dance. Dance. Dans etmek. Evet, benle beraber tekrar ediyorsunuz bakın lütfen. Ben söylüyorum, benim arkamdan siz de aynı şekilde söylüyorsunuz. Evet. Devam ediyorum. Fly a kite. Evet. Fly a kite. Uçurtma uçurmak. Evet. Fly uçmak ya da uçurmak anlamına geliyor. Kite uçurtma. Jump. Evet. Jump atlamak, zıplamak anlamına geliyor. Evet, benle beraber tekrar ediyorsunuz. Kick a ball. Kick a ball. Topa vurmak. Evet. Play hide and seek. Play hide and seek. Saklambaç oynamak. Bakın hide saklamak ya da saklanmak anlamına geliyor. Seek bulmaya çalışmak, aramak anlamına geliyor. Yani play de oynamak demek. Evet, biri saklanıyor, biri de bulmaya çalışıyor. Biz buna ne diyoruz? Saklambaç, değil mi? Play hide and seek. Saklambaç oynamak. Evet. Play the guitar. Play the guitar. Gitar çalmak. Evet. Play tennis. Play tennis. Tenis oynamak. Bakın play kelimesi eğer bir müzik aletiyle kullanılırsa çalmak anlamına geliyor. Gitar çalmak. Mesela play the piano, piyano çalmak. Play tennis eğer bir e, ne diyelim sporla kullanılırsa, yani topla oynanan bir sporla kullanılırsa oynamak anlamına geliyor. Play tennis, tenis oynamak. Evet, devam edelim. Ünitemizin ismi Playground. Evet, biraz daha büyütebilirim. Playground. Ne demek playground? Şunu şöyle yapalım. Oyun parkı, oyun sahası, oyun alanı. Yani genelde çocukların oyun oynadığı yer diyebiliriz. Ride a bike. Ride a bike. Bisiklete binmek. Bakın ride binmek demek. Bike bisiklet. Bisiklete binmek. Bicycle da bisiklet demek. Run. Run. Evet. Koşmak. Sing. Sing. Şarkı söylemek. Evet, benle beraber tekrar ediyorsunuz bakın. Skip rope. Skip rope. Jump rope da deniyor. Rope ip demek. İp halat anlamına geliyor. Skip rope ip atlamak veya jump rope ip atlamak. Slide. Slide. Kaydıraktan kaymak. Swing. Swing. Salıncakta sallanmak. Sallanmak anlamına da geliyor. Salıncakta sallanmak. E, ünitemiz zaten oyun parkı olduğu için salıncakta sallanmak. Walk. Walk. Yürümek. Evet. Bu şekilde. Şimdi Devam edelim. Ünitemizin kelimelerini beraber görmüş olduk. Şimdi burada bir daha tekrar edelim. Daha iyi pekişmiş olsun kelimelerimiz. Büyütelim. Evet, benle beraber yine bakın tekrar ediyorsunuz. Bakın. Play hide and seek. Neydi? Saklambaç oynamak. Bakın burada görüyorsunuz. Skip rope. Skip rope. İp atlamak. Evet. Jump rope da oluyor demiştim. Affedersiniz. Evet. Slide. Slide. Kaydıraktan kaymak. <clears throat> Jump. Jump. Bakın İngilizce'de J'yi gördüğünüz zaman C diye okuyorsunuz. C. Jump demiyorsunuz. Jump. Jump. Ne demek? Zıplamak. Görüyorsunuz. Sıçramak. Run. Run. Koşmak. Play basketball. Play basketball. Evet, basketbol oynamak. Evet, burada söylemediğimiz kelime var mı? Yok. Şimdi devam edelim. Evet, burayı büyütelim. Biraz daha büyütüyorum. Play football. Play football. Futbol oynamak. Walk. Walk. Buradaki L'yi okumuyoruz bakın. Yazıda var ama okunuşta yok. Walk. Walk. Yürümek. Evet. Devam edelim. Ride a bike. Ride a bike. Evet. Bisiklete binmek, bisiklet sürmek. Swing. Swing. Salıncakta sallanmak, sallanmak. Bakın görüyorsunuz. Evet. Fly a kite. Fly a kite. Ne demekti bakın? Yukarı çıkarsak uçurtma yukarıda değil mi? Evet bakın görüyorsunuz. Uçurtma uçurmak. Evet. Fly a kite. Kite uçurtma demek. Fly uçmak ya da uçurmak anlamına geliyor. Dance. Dance. Dans etmek. Sing. Sing. Şarkı söylemek. Evet. Bu şekilde. Şimdi devam edelim. Burayı geçiyorum. Evet, burayı da geçtim. Tamam, şimdi burayı büyütelim. Evet. Şimdi let's learn kısmındayız. Öğrenelim. Let's haydi anlamına gelir. Bakın. Ne zaman kullanıyoruz? Bir öneri ya da teklif yaparken kullanıyoruz. Let's play football. Haydi futbol oynayalım. Let's skip rope. Haydi ip atlayalım. Yani e, mesela arkadaşımıza veya birkaç arkadaşımız var. Bir öneride bulunacağız. Bir teklifte bulunacağız. Ne diyoruz? Let's. Ne demek let's? Haydi. Let's fly a kite. Haydi uçurtma uçuralım şeklinde. Bakın yukarıdaki örneklere de bakalım hemen. Şöyle büyütelim.
Let's play football. Haydi futbol oynayalım. Let's skip rope. Haydi ip atlayalım. Bak elinde ip var. Ne diyor? Bir teklifte bulunuyor arkadaşına. Haydi ip atlayalım diyor. Bu arkadaşımız da bakın ne diyor? Elinde top var. Let's play football. Haydi futbol oynayalım diyor. Evet. Let's slide friend. Friend arkadaş demek. Hadi arkadaşım kayalım. Kaydıraktan kayalım. Evet. Yine bakın bir öneride bulunuyor. Teklifte bulunuyor arkadaşına. Let's dance. Let's dance. Haydi dans edelim. Evet, şimdi devam ediyorum. Bu kısımları geçiyorum. Şimdi buraya bakalım. Büyütelim burayı. Bakın karşımızdakine yapar mısın diye soracağımız zaman do you. Do you skip rope? İp atlar mısın? Eğer atlıyorsam ne diyeceğim? Yes, I do. Evet atlarım. Atlamıyorum. Ne diyeceğim o zaman? No, I don't. Yine bakın karşımızdakine soruyoruz. Do you play football? Futbol oynar mısın? Yes, I do. Evet oynarım. No, I don't. Hayır oynamam. Yine diğer örneklerimize bakalım. Do you skip rope? İp atlar mısın? Yes, I do. Evet atlarım. Atlamam deseydi ne diyecekti? No, I don't. Hayır atlamam. Do you sing? Şarkı söyler misin? Yes, I do. Evet söylerim. No, I don't. Hayır söylemem. Do you play football? Futbol oynar mısın? No, I don't. Hayır oynamam. Yes, I do. Evet oynarım. Bakın şimdi buradan, şimdi bir önceki sayfaya geçeceğim. Şuraya. Nerede burası? Şimdi do you'la cümleler kuralım. Biraz daha pekişmiş olsun. Do you play hide and seek? Saklambaç oynar mısın? Yes, I do. Evet oynarım. No, I don't. Hayır oynamam. Do you fly a kite? Evet. Uçurtma uçurur musun? Yes, I do. Evet uçururum. No, I don't. Hayır uçurmam. Do you sing? Şarkı söyler misin? Yes, I do. Evet söylerim. No, I don't. Hayır söylemem. Do you run? Koşar mısın? Yes, I do. Evet koşarım. No, I don't. Hayır koşmam. Do you play chess? Satranç oynar mısın? Yes, I do. Evet, oynarım. No, I don't. Hayır oynamam.
Do you skip rope? İp atlar mısın? Yes, I do. Evet, atlarım. No, I don't. Hayır, atlamam. Do you swing? Salıncakta sallanır mısın? Yes, I do. Evet, sallanırım. No, I don't. Hayır, sallanmam. Do you slide? Kaydıraktan kayar mısın? Yes, I do. Evet, kayarım. No, I don't. Hayır, kaymam şeklinde. Bakın, zannedersem herhalde do you'la soru yapmayı öğrendiniz. Evet, şimdi devam edelim. Burayı da yaptık. Tamam, bakın yine burada örneklerimiz var. Ne diyor bakın, biraz daha büyütelim. Bunları da yapalım o zaman. Do you play basketball? Basketbol oynar mısın? Bakın cross çarpı koymuş. No, I don't. Hayır, oynamam. Do you ride a bike? Bisiklete biner misin? Tik koymuş. Yes, I do. Evet, bisiklete binerim. Do you play chess? Bakın cross koymuş. No, I don't. Satranç oynar mısın? Hayır, oynamam. Do you walk? Yürür müsün? Yes, I do. Evet, yürürüm. Do you fly a kite? Uçurtma uçurur musun? Yeah, yes, I do. Evet, uçururum. Do you dance? Dans eder misin? No, I don't. Hayır, dans etmem. Evet şeklinde. Şöyle devam edelim. Başka bir konumuz kaldı mı bakıyorum. Bunların hepsini zaten yaptık. Evet, tamam, bu kadar. Evet, bir dahaki dersimizde inşallah müsait olursam bu altıncı üniteyle alakalı test çözeceğim. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Dersime katıldığınız için teşekkür ediyorum. Goodbye. See you. Take care.